Kıvılcımdan kaynaklanan ekili buğday tarlasındaki yangının görüyorsunuz. Elektrik direğinden kıvılcım düşüyor. Burada başlıyor yangın. Yanan buğday tarlasının ortasındayım. Gördüğünüz gibi bayağı bir alan yanmış. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle ilerlemesi durduruldu. Burada da gördüğünüz gibi traktörle sıçramasın diye hendek açılmış. Karşıda da bizim evler var. Allah esirgesin. Yani bura komple yanmış olsaydı karşıdaki evlere de sıçrardı büyük bir ihtimal. Yaklaşık 20 dönüm alan kül olmuş durumda. Bir tarafta da karpuz tarlası var. Buğday tarlasıyla karpuz tarlasının arasında sadece takım var. Gördüğünüz gibi. Kıvılcımdan kaynaklanan ekili buğday tarlasındaki yangının görüyorsunuz. Elektrik direğinden kıvılcım düşüyor. Burada başlıyor yangın. Yanan buğday tarlasının ortasındayım. Gördüğünüz gibi bayağı bir alan yanmış. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle ilerlemesi durduruldu. Burada da gördüğünüz gibi traktörle sıçramasın diye hendek açılmış. Karşıda da bizim evler var. Allah esirgesin. Yani bura komple yanmış olsaydı karşıdaki evlere de sıçrardı büyük bir ihtimal. Yaklaşık 20 dönüm alan kül olmuş durumda. Bir tarafta da karpuz tarlası var. Buğday tarlasıyla karpuz tarlasının arasında sadece takım var.